Merhaba değerli Safir Gayrimenkul takipçilerimiz, sevgili abonelerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Balıkesir'in Gönen ilçesine on kilometre mesafede bir tarlamızı tanıtmak için geldik. Şu an tarlamız ana asfalta sıfır olduğu için, köye giden ana asfaltımıza sıfır olduğu için biz asfaltımızı size göstermek istedik. Zaten şu an arkamızdan bir tane araç geliyor. Şimdi yanımızdan bir geçecek. Yerimiz sol tarafımızda kalmakta. Şöyle sol tarafımızda düz bir zemine sahip. Yerimize geçen sene mısır ekilmiş. Şu an mısır sapları var tarlamızın içerisinde. Yerimiz Gönen ilçe merkezine on kilometre mesafede. Yani bu da kendi aracınızla olursa yüz kilometre hızla giderseniz on dakikada direkt Gönen ilçe merkezindesiniz. Bandırma'ya derseniz otuz beş kilometre mesafede. Bandırma'dan da İstanbul'a da geçebilirsiniz. İstediğiniz tarafa gidebilirsiniz. Yerimizin ön cephesi yirmi beş metre. Aracımızın tam sıfırından bulunmakta. Başlayıp buradan geliyoruz ve tam şu noktaya kadar. Zaten sınırlarımız kabataslak belli. Bu şekilde de yüz metre gitmekte. Size yerimizin havadan görüntüsünü de çektik. Onların da fotoğraflarını videonun sonuna doğru ekleyeceğiz. Tam şu şekilde sınırımız. Burası yirmi beş. Şöyle de yüz kırk metre. Kabataslak ölçtüğümüzde yüz kırk yüz otuz sekiz metre gibi bir şey çıkmakta. Yerimiz üç buçuk dönüm. En yakın köyümüze ise beş yüz metre mesafede. Elektriğimi köye pardon özür dilerim. En yakın köyümüze bir kilometre mesafede. Zaten tabelamız da şurada. En yakın köye bir kilometre mesafede. Bir dahaki köye ise şurada ileride köyümüz. Ortalama üç, üç dört kilometre. Kenara gelirsek en azından araba çarpmasın. üç dört kilometre mesafede, elektrik dediğim gibi beş yüz metre mesafede. Yerimiz zaten düz bir zemine sahip. Burada bazı alanlar şuraya ileri doğru. Oralarda çeltik arazilerimiz bulunmakta. Ee, burada ne yapabiliriz? Burada kendimize bir meyve bahçesi yapabiliriz. Bir hobi bahçesi yapabiliriz. Pompaj sulama sistemlerimiz mevcut. Bir şurada, e, ortalama elli metre diyeyim, fazla fazla söyleyeyim. Bir de bu tarlamızın, yan parselimizin tam başında bir tane daha sulama pompajımız var. Tam karşı tarafımızdan ise ufak bir böyle bir dere geçmekte, şu çalıların tam arasından.
Etrafımızda çeşitli çiftliklerimiz var. Ee, güneş paneliyle elektrik üreten bir yerimiz var. Dediğim gibi e, yerimiz Gönen'e on kilometre mesafede. Ulaşımı kendi aracınızla da sağlayabilirsiniz. Köylerimize saat başı minibüs hattımız da bulunmakta. Buraya bir hobi bahçesi inşa etmek istersek buraya daha çok hobi bahçesi veya meyve bahçesi olarak inşa edebiliriz. Şu an çamurlu olduğu için arazimizin içerisine tam giremiyoruz. Hani yağmurlardan, karlardan dolayı biraz hani toprak yumuşak olduğu için giremiyoruz. Dediğimiz gibi yerimizin satışında hiçbir problem yoktur. Fiyat bilgisini açıklama kısmına yazacağım. Sormak istediğiniz sorular var ise yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede cevaplayacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.